Değerli Wollex kullanıcılarımız, bu videomuzda sizlere W G L beş yüz on motorlu hasta taşıma lifti kullanımını anlatacağız. W G L beş yüz on taşıma lifti bir koli içerisinde sizlere ulaşmaktadır. Koli içerisinde gövde, kaldırma kolu, motor, kontrol ünitesi, sling ve kullanma kılavuzu çıkmaktadır. Kuruluma başlarken bağlantı vidalarını yerlerinden çıkarınız. Gövde ve kaldırma kolunu vida yardımı ile sabitleyiniz. Alt kısımdaki sabitleme vidasını yerine takınız. Vidaların üstlerini plastik kapaklarla kapatınız. Motor bağlantı pimlerini yerlerinden çıkartınız. İlk olarak motorun alt bölümündeki bağlantısını yapınız ve pim yardımı ile sabitleyiniz. Daha sonra üst bölümündeki bağlantısını yapınız ve pim yardımı ile sabitleyiniz. Kontrol ünitesinin üstüne kablo sarım aparatlarını takınız. Kontrol ünitesini yerine takınız. Bataryayı çıkarınız ve kilidi çevirerek kontrol ünitesini yerine sabitleyiniz. Bataryayı yerine takınız. Kontrol ünitesinin alt kısmında bulunan bağlantı yerlerine kumanda, motor ve enerji kablolarını takınız. Kontrol ünitesinin üzerindeki batarya tuşuna basarak şarj seviyesini görebilirsiniz. Kontrol ünitesi veya kumanda üzerindeki yön tuşlarına basarak lifti yukarı aşağı hareket ettirebilirsiniz. Kırmızı acil durum butonuna basarak kontrol ünitesinin enerjisini kesebilirsiniz. Açmak için saat yönünde çevirmeniz yeterli olacaktır. Sling'i bağlantı kolunda bulunan kancalara takarken boy ayarı renklerinin birbiriyle aynı olmasına dikkat ediniz. Pedal yardımı ile ayak ara mesafesini açıp kapatabilirsiniz. Arka tekerlerin üzerinde bulunan mandala basarak tekerleri kilitleyip açabilirsiniz. Arıza durumunda emniyet halkası yardımı ile kaldırma kolunu aşağı doğru manuel hareket ettirebilirsiniz.
Hastayı tekerlekli sandalyeden almadan önce yan kollarını açınız. Slingi hastanın altına yerleştiriniz. Pedal yardımı ile liftin ayaklarını açarak tekerlekli sandalyenin ön kısmına yanaştırınız. Arka tekerlekleri mandala basarak kilitleyiniz. Slingi taşıma kolunda bulunan kancalara takınız. Kumanda üzerindeki yukarı yön tuşuna basarak hastayı kaldırabilirsiniz. Kilitli olan arka tekerlerin mandalını açarak hastanın transferini sağlayabilirsiniz. Lifti tekerlekli sandalyeye yanaştırınız. Arka tekerlekleri mandala basarak kilitleyiniz. Kumandanın aşağı yön tuşuna basarak hastayı sandalyeye oturtunuz. Slingin bağlantılarını kancalarından çıkarınız. Arka teker üzerindeki kilitleri açarak lifti tekerlekli sandalyeden uzaklaştırınız. Slingi hastanın altından çıkarınız. Ürün içerisinde standart baş destekli sling çıkmaktadır. Hastanın ihtiyacına göre dilerseniz opsiyonel tuvalet slingini tercih edebilirsiniz. Wollex motorlu hasta taşıma liftini sağlıklı günlerde kullanmanızı temenni ederiz.